Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Powtoon'da animasyon hazırlama alanına göz atacağız. Bu bölümde hızlı menümüzü, çalışma ekranımızı ve çalışma ekranımızın ayarlarını öğreneceğiz. Şimdi hızlı menümüze bakalım. Buradan daha önce yapmış olduğumuz animasyonları görüntüleyebilir ve bu animasyonlarımızı düzenleyebiliriz. Templates'ten de var olan hazır animasyonlara ulaşabilir ve animasyonları düzenleyebiliriz. My Dashboard'dan de daha önce yapmış olduğumuz tüm animasyonlara ulaşabilirsiniz. New Proje dediğimizde yeni bir proje açabilirsiniz. Profile tıkladığınızda da burada mailiniz ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Animasyonlarımızı görmüş olduğunuz bu çalışma alanında yapacağız. Şimdi çalışma alanımızın ayarlarına bakalım. Çalışma alanımızı yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu ekranın sağ üstündeki artı ve eksi işaretlerinden de yapabiliyoruz. Grid dediğimizde ekranı piksellere ayırıyoruz. Clone Obje dediğimizde yeni slide ekliyoruz. Buradan da çalışma alanımıza gölgelendirme ve aynı zamanda siyah beyaz efekt verebiliyoruz. Buradan çalışmanızı isimlendirip kaydedebilirsiniz. Çalışmanızdaki nesneleri kesip kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. İleri geri işlemlerini yapabilirsiniz. Buradan da var olan çalışmanızın ön izlemesini preview'den yapabilirsiniz. Bu haftaki dersimizde sizinle hızlı menümüzü tanıdık. Çalışma ekranımızı ve çalışma ekranımızın ayarlarını inceledik. Projemizi nasıl kaydedebileceğimizi, kopyala yapıştırma işlemlerini gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.